Kahvaltımızı hazırladık. Manzaramıza karşı şimdi kahvaltımızı yapacağız.
Geldin mi anne? Güneş çok mu? He? Gözünü mü açamıyorsun?
Gözlüğün var istersen.
Gözlüğümü alıp geleyim ben.
Biraz gölgeye mi çeksek?
Yok ya, iyi böyle. Biraz güneş alalım.
Ben gözlüğümü...
İstersen gel bu tarafıma otur. Gel bu tarafa, güneş gelmez böyle. Heh. Evet gençler.
Anne ben gözlüğümü alayım.
Al gel.
Dikkat et. Tamam, al gel hadi. Evet, düşüncelerinizi alalım.
Evet, ilk dışarıda kahvaltımızı yapıyoruz herhalde, değil mi?
Evet ya, çok güzel.
Aslında hava dün soğuktu ama bugün güzel. Ya yine de serin de güneş var.
Bu arada Osman şifayı kaptı.
Ben geçen akşam su doldururken herhalde grip oldum biraz.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Anne sen bu tarafa geç şimdi.
İnşallah.
Evet. Biz şu ileriden böyle, şu ileriden yürüyoruz. Oradan beri yürüyoruz.
Yürüyoruz.
Burası bizim ilk geldiğimiz yer.
Aynen, ilk gelip su doldurmuştuk burada.
A yüz bir BİM arıyoruz.
Bakkal arıyoruz daha doğrusu.
Evet.
Bakkal yok.
Aynen. Yani ekmek falan almak <laughs> istedik. Hem de dedik ki yürüyüşe çıkalım. Geldiğimiz yol kadar birisine sorduk. Bayağı bir gitmemiz lazımmış.
Bak şey, ışıklar var ya orada.
Şurada.
Türk bayrağı var. Gözüküyor mu oradan?
Ha.
O Türk bayrağının oraya kadar gideceğiz.
Evet.
on on beş dakikada yürüyeceğiz yani.
Ya arabayla da gidebilirdik ama hem dedik yürüyüş olsun hem de arabayı yerinden almayalım. Çünkü hafta sonu şu an e, birisi gelir <laughs> yerimizi kapar diye. Yürüyüş olsun diye.
Aynen yürüyoruz öyle. Yediklerimizi eritiyoruz. Yemek yemiştik.
Amine mutlu musun? Çak.
Sakız çiğniyorum şu an.
Çak.
İyi, hadi devam edelim o zaman.
Hadi. Edelim hadi. Akşam olmak üzere ha bu arada.
Evet. Biraz acele etmemiz lazım.
Bu arada ben Ali Ağa'yı çok beğendim ya. Sen?
Güzel. Sessiz, sakin ama şöyle bir sıkıntısı var. Biz asıl merkezine gitmedik. Bu taraf Yalı Mahallesi diye geçiyor. Ala Yalı Mahallesi. Gerçekten yalılar dolu yani. Şöyle göster istersen.
Çok güzel evler var.
Çok güzel evler var. Ama burada da işte bakkal, market falan yok. Herhalde genel olarak yazlık buralar.
Biz galiba geldik.
dört saat on beş dakikadır yürüyoruz.
Ya. <laughs> Osman'ın e, abartma seviyesi böyle işte arkadaşlar.
Ama yarım saat oldu ya. Yarım saattir yürüyoruz aşağı yukarı.
Ama iyi oldu.
Evet. Güzel oldu, iyi oldu. Çok güzel oldu.
Hem sen de griptin ya.
İyice grip oldu. <laughs>
<laughs> Hayır, iyi olmuşsundur. Temiz hava her zaman insana iyi gelir. Hadi bakalım. Marketimize girelim. Akşam oldu mu gençler?
Valla oldu, bir markete gittik, akşam ettik.
Orası da yeni açılıyormuş.
<laughs> Aynen.
Raflar daha yeni yeni düzenleniyordu. Şöyle. Şimdi şu karşıda beyaz ışık yanan yerler var.
Orası bizim mekan. Oraya kadar yürüyeceğiz şimdi.
Amine diyor ki anne karavanların oraya diyor bir tane market yapsınlar ya diyor.
<laughs> Çocuk yoruldu.
Valla. Suyun güzelliği halis mi ya? Ben buradan var ya dibini görüyorum. Ya ve o kadar temiz ki.
Güzel yani.
Anne şuradan bile atlayabilirsin. Şurada geçiş var.
Ah, baksana demir yapmışlar ya.
Diyebilir miyiz oradan?
Oradan öyle aşağı iniyorsun oradan. Ne?
Ben yine dışarıya kilimi sereyim.
Bence de.
Sandalyeleri koyayım.
Ya akşam oldu bence dışarıda oturmayalım.
Ama orası şey aydınlık kızım.
Zaten aydınlık ya. Hem hava.
Işıklar yanıyor burada.
Evet.
Akşam ışıkları.
Evet, karavanımızın önünde oturacağız şimdi.
Korkmama gerek yok yani, değil mi?
Yok kızım.
Niye korkacaksın anne?
Hatta sen de belki oyuncaklarınla oynarsın.
Biz yürü yürü yürü. <laughs> Anca gelebildik. Mis gibi. Yerimizi de özlemişiz ha. Amine'nin pestili çıktı. Tam önümüzde de park var.
Benim parkım tabii.
Hoş bulduk. Evimizi özlemişiz.
Benim evi de öne koyalım. Ben tepsi yıkamamışım.
Evet, yıkayacağız şimdi tepsiyi de.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz geldiniz mi?
Hani şurayı açsana.
Çok iyi ettik.